Titan Attack serisi geliyor arkadaşlar. Evet, ödül yolu, Lucky Spin, bunları hepsini beraber inceleyeceğiz. Bu arada beni ilk defa izliyorsan abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. P U B G Mobile yeniliklerini sunmaya devam ediyoruz. Evet, Titan zaten dev modundayız biliyorsunuz ki Titan Attack görüyorsunuz. Görsel olarak P U B G Mobile güzel bir video klip sunmuştu. Evet, ödül yolumuz arkadaşlar. Ödül yolu ile Lucky Spin'i çok karıştırıyorlar. Tabii ki ayrı ayrı bunlar. Aynı şu an Godzilla'da olduğu gibi. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Levi geliyor ödül yolunda. Ödül yolunda Levi var. Ee, bir tane güzel Titan'ımız var. Yine e, güzel skinlerimiz var arkadaşlar. Ama e, özellikle Eren Jaeger falan onlar Lucky Spin'de. Beraber bir inceleyelim şöyle. Abone olmayı, paylaşmayı arkadaşlar önermeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, buraya ödül yoluna karakter olarak Levi geliyor. Bilginiz olsun. Ee, hani çok fazla burada Eren Jaeger ya da Mikasa'yı bekleyen var arkadaşlar. Bununla beraber Amorot gördüğünüz gibi Armarot daha doğrusu Titan'ımız buraya geliyor. Bu da gayet güzel. Evet, at skinimiz var. Biliyorsunuz ki oyuna zaten iki üç sezon önce atlar dahil olmuştu. Aslında bu Titan şeklinde olsaydı daha güzel olurdu, böyle azı falan. Yani çok düze kaçmış. Burada görüyorsunuz yine bir Titan aracımız var. Dacia'mız. O da gayet güzel. Bak mesela bu Titan'ı andırıyor. Mesela atı da buna şekil yaparak uydurabilirlerdi bence ama yine de ödül yolu güzel olmuş. Bu arada size soruyorum arkadaşlar, Godzilla ödül yolu mu yoksa bu gelecek olan Titan Attack ödül yolu mu? Yorumlara bekliyorum size. Evet, emojisi bu şekilde olacak. Kılıç emojisi. Gayet güzel ama benim bu daha çok hoşuma gitti. Mesela birini bitirdikten sonra saygı duyuyorum falan. Güzel olabilirdi. <laughs> Yani düşününce insan neler üretir. Evet, burada zaten biliyorsunuz bu ödül yolundaki görevleri yaptıkça e, çarkı açmak için hediyeler alıyorsunuz. Bu da yine diğer karakterimiz arkadaşlar. Paraşütümüz bu şekilde olacak. Evet, ödül yolu ile Lucky Spin'i çok karışır. Özellikle Titan M dört falan geliyor biliyorsunuz ki. Bakın burada da bu e, Titanların yani ödül yolu parası değişmiş çok anormal şekilde. Bakalım bunlar oraya geçecek mi? Evet, gördüğünüz gibi Colossal e, Titan'ımız burada geliyor. Destansı olarak geliyor. Onunla beraber arkadaşlar Armin geliyor. İkisi beraber. Bakın bu şu an hani bu Godzilla Groza'nın olduğu sandık var ya, yoldaş falan, onun olduğu yer, bilginiz olsun. Yani bu sandığı o sandık olarak hayal edin ve yine karşılaştırmanızı tav-, e, rica ediyorum. Sizce o mu bu mu arkadaşlar? Mesela buradaki e, sandık mı o sandık? Evet, burada M dört var ama keşke yükseltseydiniz be kardeşim. Yani insanlar tam iki yüz elli e, ödül yolu parasını alacak ama yani burada bunu yapmaları saçma olmuş. Keşke yükseltseydiniz. Evet, emojimiz bu şekilde olacak. Çantamız bu şekilde. üç, iki, bu da birinci seviyesi. Gördüğünüz gibi bu da kaskımız arkadaşlar. üç, iki ve birinci seviyesi bu şekilde görünecek. Beğendiniz mi? Bu da gördüğünüz gibi Colossal Titan Dacia arkadaşlar. Bu güzel olmuş mesela.
Bunun üzerine çalışıyor. Mesela Colossal'a bayağı andıran bir şekilde. Yoldaş falan da direkt bak yoldaş da Colossal gördüğünüz gibi. Yoldaş evet hareketli bayağı muzur bir yoldaş geliyor. Alacak olanlara hayırlı uğurlu olsun. İnşallah şans sizden yana olur. on U C'lere falan çıkartırsınız. Bu da diğer sandığımız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu da Mikasa var, işte Titan var. Ve bununla beraber evet en çok asıl beklenen Eren Jaeger de burada arkadaşlar. Çok fazla talep ediliyordu ödül yoluna ama tabii ki P U B G ödül yoluna sunmamış. Daha fazla e, para kazanmak için bence Lucky Spin'e atmış ki çok fazla talep gören bir karakter olduğu için bence en mantıklısını buraya yapmış kendi açısından ama bizler için tabii ki kötü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Eren Jaeger de burada. Bu da bu M on altının olduğu taraf, hani şu an var ya Godzilla M on altı. Evet, piyanoru falan çok basite kaçmış. Bu da e, kişisel alan. Beğendiniz mi arkadaşlar? Sizce Titan Attack e, serisi nasıl olmuş? Ödül yolu, Lucky Spin'ler. En çok sevdiğiniz karakter hangisi? Lütfen yorumlara girin ve tekrardan soruyorum. Godzilla serisi mi yoksa Titan Attack serisi mi? Yorumlara bekliyorum. Abone ol, paylaş, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hadi eyvallah.